Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır kitap tanıtmıyorum. Hatta hiç tanıtmamış bile olabilirim. Böyle zille bir giriş yapmak istedim. Hemen sizin başınızı ağrıtmadan kitaplara geçelim. Ayşe'cim kitapları getirir misin? Hadi ver ver ver. Oh, teşekkürler. Kral Şakir kitabı aldım. Ben bunu bugün almadım.
Gerçek çekiyorsun sandım.
Başka geçenlerde aldım. Şimdi tabii virüs çıkmadan önce. Şimdi arkadaşlar hemen açalım. Şuradan hemen açmaya başlıyorum.
Arkadaşlar siz
Arkadaşlar parmağımı vurduğum için sıkıştırdım dolaba. Sürgülü dolaba. O yüzden bir dakika zorlanıyorum. Siz bir dakika beklerseniz.
ben yapayım mı?
Evet Ayşe'cim yardım eder misin? Arkadaşlar birlikte açtık. 7 serili. İlk önce bir kitabı alıp sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Hemen bir kitap aldım. İlk önce karakterlerimizi tanıtıyor. Hemen göstereceğim.
Bakana, bakana.
Ayşe orada konuşuyor. İşte bunları her kitapta bunları okumanıza gerek yok. Yani isterseniz hiç okumayın. Her kitabın ayracı var. Ayşe öyle yapma demedim mi ben sana? İçinden bir de poster çıkıyor arkadaşlar. Hepsinin ayracı var. Ayşe'm kitapları bana uzatabilir misin? Gel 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 gel. Bakın sihirli geliyor. Ben yardım edeyim.
Sihirli değil.
<laughs> Evet.
Ben ama gelmedim ne var?
Sen gözükmüyorsun. Sen kısasın Ayşe. Bir dakika. Ayşe'cim sen yırttın mı? Deli. Arkadaşlar posteri yırttı. Ben posteri tanıtmadım bile. Git. Arkadaşlar poster var bir de yanında veriyor. İki kısımlı. Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim Ayşe'cim çekilirsen.
Say kitap.
Arkasında şu şekilde birbirinden muhteşem bölümler var. Ve arkadaşlar hemen arkasında da diyor ki Nisan 2 Ayşe'cim.
Bakacağım. Bakacağım, bakacağım.
Nisan
Bakacağım. Ya bakacağım.
Ayşe vereceğim sana, bir dur. Al bas git. Of arkadaşlar böyle bir kardeş işte. Nisan 2020'de sizlerle diyor. Nisan 2020'de sizlerle diyor. Fakat virüs olduğundan dolayı çıkamaz herhalde. Pardon. Bu ya sinema ya oyun. Bilmiyorum işte arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Beni duyamıyorsunuzdur herhalde. Like atıp kanala abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.